Efendim öncelikle her şey çok lezzetli olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Malum daha öncesinde pek hoş yerlerde karşılaşmadık.
<laughs> Evet, biraz öyle oldu. Hastane, karakol, sonra adliye, değil mi?
Evet. Ee, ben de hiç o anda oralarda olmayı hayal etmiyordum ama durumlar biraz öyle gelişti.
Hangi durumlar delikanlı?
<clears throat> Babacığım, şimdi bu bir aile yemeği ya. Yani yargılayıp sorgulamanın sofrası değil sanki ha? Ne dersin?
Ee, efendim tabii bunların hepsi geride kaldı.
Geride kaldı derken? Hayır, yani merak ettiğim için soruyorum. Geride kalanlar bir süre sonra peşinden gelmeyecek mi?
Kaygılarınızda haklısınız ama e, ne Seher'i ne de istikbalini zora sokacak herhangi bir şey olmayacak bundan sonrasında. Size söz veririm.
Hı. Zaten Seher kendi yolunda gitse başına en fazla ne gelebilir ki?
Tamam güzel kızım. Asma yüzünü. Dedenin karşısına geçtiğimde ben de put gibi kalmıştım biliyor musun? Öylesine sorular sordu ki ne cevap vereceğimi şaşırdım. Tam cevap vermeye kalkıyordum. Sen sus, büyükler konuşurken küçükler susar diyordu.
Vallahi yalan değil, öyleydi rahmetli. Hatta büyüklerin olduğu yerde küçüklere laf düşmez derdi, işte o kadar.
Kendi sorar, kendi cevap verirdi. Bak şimdi ben aynı duruma düştüm işte. Gül gibi, çiçek gibi kızımı elin oğluna vereceğim. Kolay mı canım?
Hiç kolay değil efendim, haklısınız. Kızınız yeryüzünü incitecek gibi yere basarken tabii ki kolay değil. Şiir gibi bir kızı incitmeden sevmek kolay değil, haklısınız.
<clears throat> Evet.
Ee, efendim ben buraya bir söz vermek için geldim. Bundan sonraki tek amacım ve idealim okulumu bitirip öğretmenlik mesleğini yapmak. Ve daha sonrasında tabii sizlerin de izni olursa kızınıza layık olmak.
Bunlar hep laf söz işte. Yani kulağa hoş geliyor ama esas konu ne biliyor musun? Siz birbirinize uygun değilsiniz. Çok farklısınız, anlaşamazsınız yani.
Tamam, tamam, pekala, pekala, pekala.